Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle bir arkeoloji alanı mı desem, kamp alanı mı desem, öyle bir yere geldik işte. Biz de şimdi burada bir şeyler yapacağız. Ama oradan sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Hastayım, burnum falan tıkadı, onun için böyle sesim geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Neyse işte. <clears throat> Öncelikle bize bir kadın yardım edecek. Bir insan. Biri işte. Nereye gidiyorsun oraya? Siz burada ne yapıyorsunuz? Gelin bakayım. Siz burada oynayın. Üçünüz. Hadi bakayım. Tamam. Ayı kardeş, ne yapıyorsun burada? Oyumum. Oyumum. Evet, bildiğin ayısın işte. Yani anca sen de abartma yani ama yani. Ayısın işte sen. Bey bak kafana pufidik pufidik pufidik. Haklısın kızım, ben ayıyım. Neyse, biz bu muhabbeti neden yaptık? Ben de bilmiyorum. Ay koparmayın. Ben kopardım sanırım. Pardon çiçek. Burada olması lazım. Aa, merhabalar merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de yani siz mi bizimle ilgilenecektiniz? Evet evet, ben ilgileneceğim. İlk önce sizinle beraber şuradaki kemikleri bulacağız. Sonra buradan bir hayvan çıkaracağız. Siz bunları nereden biliyorsunuz? Çünkü burada tüyler var ve bunun hayvan kemikleri olduğunu tespit ettik. Anladım. Şimdi öncelikle şey yapacağız. Şuradan müzikle çalışıyoruz. Radyomuz bozulmuş herhalde. Akbaba yemiş. Ne? Akbaba mı var orada? Evet hanımefendi, ne oldu ki? İstiyorsanız kovabilirim yani. Ha, kovarsanız iyi olur. Çünkü çocuklar korkabilir. Evet. O ne? Tamam tamam. Bağırmayın çocuklar. Bakın gidiyor onlar. Gönderir misiniz rica etsek? Tabii ki. Akbaba.
Bakın Akbaba gitti. Sakın Akbaba bir daha gelmiş. Merak etmeyin, merak etmeyin, gelmez. Değil mi çocuklar? <laughs> Tamamdır. Neyse. Şimdi ilk olarak şurada bir şey var. İşte birincisi burada. Ay. Hanımefendi nereye uçuyorsunuz? Geçin bakayım şuraya. Hanımefendi ben de eskiden arkeologtum biliyor musunuz? Aa, evet. Şimdi YouTuber'lık yapıyorum. Çekil şuraya. Bunu temizleyeceğiz değil mi? Evet. Tamam, bana öyle yapma. Sen bunu tutar mısın tatlım? Teşekkür. Çekilir misin? Tamamdır. Ay. Şimdi bir dakika. Bakayım. Fırçayı alayım. Tamamdır, temizlendim. Hanımefendi gerçekten bayağı deneyimli misiniz? Çoğu kişi fener tutmuyor. Ben bayağı bir 5 yıldır falan arkeologtum, onun için herhalde. Bana her şeyi öğrettiler orada, onun için. Şunları koyalım şuraya. Şunu yerleştiriyorum. Tamam. Scarlett'cim sen yapmak ister misin sonrakini? Evet teyze. <laughs> Tamam tamam tatlım. Öbür sefer de sen yaparsın Jamie, olur mu? Uyu teyze. Tamamdır. Şimdi sonraki şu şeyi bulalım şuralarını. Tamamdır. Aa, ben görmüştüm onu, getireyim mi? Olur, getirin. İşte çek. Ne yapıyorsunuz çocuklar? İşte burada. Evet. Onun aynısını yapacaksınız herhalde. Tabii ki tabii ki. Gel bakalım Scarlett'cığım. Kamerayı annene ver. Bak şimdi. Bunu buraya koyuyoruz. Şöyle. Kay tatlım.
Bak şimdi. Çekil bakayım oradan. Bak şimdi. İlk olarak birazcık böyle temizliyorsun. Sonra fenerini açıyorsun. Işığa bakıyorsun. Ve o sırada temizliyorsun. Çekilir misiniz ya? Bak buradan fenerin ışığı açık ve buradan temizliyorum. Anladın mı tatlım? Anladım teyze. Tamamdır o zaman. Ha bakalım. Kapatalım ilk şunu. Tamam. Hadi bakalım. Tamam şunu fenerle yap. Tamam. Aynen böyle. Hadi bakalım. Ay. Ne yapıyorsun? Başlat kaydı tatlım. Özür dileriz. Kaydet yanlışlıkla kaydı durdurdu. Şimdi bunu yerleştirelim. Şu ayağı nerede? Hadi bak. Gelin göstereyim. Küreğimi almam lazım. Kürek mi? Evet kürek. Tatlım kürek diye bir şey var yani. Kazmak için kullanılıyor yani. Evet biliyorum teyze. Tamamdır. Kazıyoruz. Buradaydı. Nereye gitti? Ben aynen buraya koydum. Ben koymadım da ben keşfettim yani. Bir dakika. Geliyorum. Şurada çantamda formül yazacaktı. Aha. Aa, hayır. Olmuyor. Çıkmıyor. Buradaydı hanımefendiler ve küçük tatlı beyefendi. Nasıl olmaz? Bu bir kemik sonuçta. Evet de yok. Bakın siz de görüyorsunuz yani. Olmuyor, yok yani. Nasıl olmaz ya? Ben bir de kazacağım. Şuradan. Gerçekten olmuyor. Ha.
Vallahi de olmadı. Oha resmen. Haber vermem lazım. Bir dakika verin bana. Ses, ses. Merkez. Arkeoloji, yani <clears throat> eski bir arkeolog. Ay ne diyorum ben ya? Bir kemik kayıp. Bulamıyoruz. Ne diyorsunuz ya? Hemen o kemiği bulun. Tamamdır efendim. Hemen buluyoruz. Kemiği bulmamız lazım. Hanımefendi ve küçük tatlı beyefendi. Sanırım bulamayacağız kemiği. Ne yapalım yani? Gelin o zaman. Buna kafayı getireyim ben. Hanımefendi işte kafamız da burada. Kafa da güzelmiş ha. Gel bakayım Jamie, sen yapacaksın. Bak tatlım, sana da gösteriyorum. İlk olarak şöyle bakıyorsun. Sonra temizliyorsun. Sonra bakıyorsun. Aynında temizliyorsun. Şöyle. He, tamam. Ben tabii uzaktan yaptım ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz şurayı hallettik. Oldu, ben alayım onları tatlım. Şurada olabilir mi?
Hanımefendi nasıl buldunuz orayı? Ben bile unutmuştum. He yani. Tabii ki de bulurum ben. <laughs> Ben 5 yıldır arkeoloğum dedim ya ben size. <laughs> Ne olmuş yani canım? Ben de sadece 3 aylığına arkeoloğum yani. Ben de tecrübeliyim. <laughs> Ne? 3 aylık mı? Sen arkeolog bile değilsin. 3 aylık arkeolog olamaz. Git buradan. Sen arkeolog değilsin. Çocuğu ne yaptın oğlum? Kadına. Tatlım arkeolog değilmiş. Bize arkeologluk mu öğretecekmiş? Ben 5 yıldır arkeoloğum be. Çık gitsin. Ne yaptın ya abla? Ne yapsaydım yani? Hı. Ben ne yapacağız şimdi? Hı. Neyse. Sakinleş. Heh, tamam. Şimdi bunu da ben yapayım hemen. Tamam. Öbürünü de getireyim. Nerede ki? Aa, ben gölün üstünde görmüştüm. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Hı, tamam. Tamam. Bu kadar temizlemek yeterli. Zaten suyun içine duruyordu ya. Şu ayak kaldığı için yapamadık. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz o ayak kemiğini bulamadığımız için çıkmadı hayvan. Yani çıkartamadık. O kadın da arkeolog değildi neredeyse. Onun için onu attım, ben yaptım hepsini. Videomuzu burada bitirelim mi? Bitireyim. Çok uzadı. Zaten yapacak bir şey de yok. Haklısın yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Niye konuşmuyorum? <clears throat> Tamam, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. <clears throat> Sayın tatlım, ben hastayım. Yorum da yapmayı unutmayın lütfen. Ben size bir soru sormuştum. Kimse yoruma yazmadı. Niye yazmadınız arkadaşlar? Ha, niye yazmadınız? Lütfen yazar mısınız? Please. Please. Tamam. Neyse o zaman Instagram hesabımız TOCA Life Gemma. Orayı da takip ederseniz mutlu oluruz. Sonrası yok. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz.